Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de size bir şey söyleyeceğim. Ailemle buluşmak, yani Selim'in o bırakmadığı bir sürü akrabaları, ailesi ise hayır var. Onu, onu bu, bu cuma günü de köyde olacaklar, tamam mı? Mis gibi de köyde. Ama ben köye gitmeyeceğim. Tabii orada hayvan olacak diyorsunuz ama olmayacak. Çünkü bizim pek bir arabamız yok. Onun yüzünden artık şu güzel yazlıkta çekeceğiz köyümüzü. Yani aa, aklıma bir fikir getirdi. Evet, köyde, köyde havuz da olacak mis gibi de. Ama burada havuz yok ya. Deniz de yok. Çünkü biz Ankara'da. Yok, Ankara'dayız. Ankara'da bu yazlık var. Yani burada olacağız. Yani Ankara'da olduğumuz için deniz de olmayacak, havuz da. Bakalım onlar köy yerine yazlıkta günlerini nasıl geçirecekler. Hatta Selim'e ne olacak biliyor musunuz? Tabii ki de merak ediyorsunuz. Selim ev buradan gitmek için bir plan kuracak. Ve ailesi de ona izin verecek. Hem onun o kuzeni var ya, kuzeni Hakan. Hakan, e, başka gün yaptım Hakan. Onu ben, onu ben, ben de getireceğim oraya. Tabii ki de Selim Hakan'ı pek sevmez. O, ama sonrasında bugünlük yani bu, bu, bu videoda birlik olup kaçmaya çalışacaklar. Ama ne yapalım? Or Orada görevliler var kaçmamak için, artık orada yaşayacaklarmış. Yani ben iyice bir anlattım size e, videoyu. Yani siz Cuma günü bir bekleyin. Cuma günü hemencik geliyor. Hemencik köy macerası. Ama tabii ki de köye gitmeyecekler. Ankara'daki Ankara'daki yazına gidecekler. Ama bura Ankara değil. Bura Antalya. Ama ben Ankara'da olacaklar diye yazacağım, tamam mı? Neyse neyse. Şimdi sizle ilgili başka bir yapacağım bölümü de konuşacağım. Sonraki bölümde ise hmm, ne olsun acaba? Ha, buldum. Birinci Karabağ Savaşı'nı yapacağım ondan sonraki bölümde.
Karabağ Savaşı'ndan sonraki bölümde ise var ya şu benim böyle kıyafet değişiyorum ya. Onun tam tersi. Yani konuşuyorum, konuşuyorum böyle. Aa geliyor. Lay lay lay. Öyle senin var ya Selim, başka bir Selim listesi. Oh, sonra orada orada dans edeceğim güzelce. Sonrasında ise eski bin dokuz yüz altmış beş videolarına geri döneceğiz. Sonrasında ise işte en sevdiğiniz ve en istediğiniz video. Selim! Buralarda neresi? Buralar Madrid arkadaşım. Yani öyle videolar olacak. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben size haberimi getirdim. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Açıkçası size bir şey söyleyeceğim. Yanımda bir kahraman daha da var. Sü, merhaba. Bugün ne yapacağım acaba ben? Haftaya cuma hangi video gelecek? Köye gideceksiniz. Köyde havuz olacak ama sonrasında ise sonrasında ise şaşırmışsınız ve yalancıktan görmemişsiniz. Konum atmamış. Annenin konumu yokmuş. Onun yüzünden de hepiniz Hakan'la beraber köye yerine böyle Ankara'ya gideceksiniz ama orada deniz bile yok. Bye bye.